Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlere geçen haftaki anlattığımız bazı konuları tekrar edeceğiz. Ee, dış kuvvetler konusuyla başlamıştık. Başlangıçta dış kuvvetlerin ne olduğunu, dış kuvvetlerin tanımını sizlere e, ifade etmeye çalıştık. Dış kuvvetler e, yeryüzünün şekillenmesinde etkili olan, daha çok yıkıcı etkiye sahip olan kuvvetler olarak nitelendirilmişti. İç kuvvetler ise tam tersiydi. Yeryüzünün oluşumunda yapıcı etkiye sahipti arkadaşlar. Hemen iç kuvvetlere, şey dış kuvvetlerin neler olduğuna şöyle bir bakalım isterseniz. Dış kuvvetler arkadaşlar altı başlık altında toplanmış. Bunlardan birincisi e, akarsular olmuş oluyor. İkincisi rüzgarlar, üçüncüsü buzullar e, anlatılacak. <clears throat> Sonrasında karstik şekiller, dalgalar, akıntılar ve gelgitten bahsedeceğiz son olarak. Sonrasında arkadaşlar e, dış kuvvetlerdeki ilk faktör olan akarsular faktörünü sizlerle değerlendirmiştik. İşte akarsular e, nedir? Akarsu neye denir? Tanım ve bununla alakalı, akarsuyla alakalı bayağı bir kavramdan bahsettik. Akarsu arkadaşlar bir kaynaktan akıp e, eğim doğrultusunda akan e, su topluluğuydu veya bir vadi içerisinde akan su topluluğuydu. Ve e, akarsuyun kaynağı, yukarı çığırı, orta çığırı ve aşağı çığırı yer alır demiştik. E, denize döküldüğü yer ağzı, e, yeryüzüne çıktığı yer kaynak, e, yukarısı kaynağa yakın olan yer yukarı çığır, ağza yakın olan yer aşağı çığır ve e, ikisinin arasında kalan bölgede orta çığır olmuş oluyor arkadaşlar. Ve e, arkası sıra havza kavramından bahsetmiştik. Akarsuyun denize dökül, e, pardon, akarsuyun kollarıyla birlikte etkili olduğu alana havza denir demiştik. Burada arkadaşlar e, şu sol tarafta gösterilen e, alan Amazon Nehri'nin, şurada ekvator çizgisi üzerinde Amazon Nehri'nin havzası olmuştu diyoruz. Sonrasında e, açık havza ve kapalı havza kavramları var. Açık havza e, bir akarsuyun suyunu denizlere ve okyanuslara ulaştırması neticesinde o akarsu için biz açık havzalı akarsu e, ifadesini kullanırken ulaştıramıyorsa kapalı havzadır demiştik. Dünya üzerindeki kapalı havza bölgeleri şuradaki haritada kırmızı renkle gösterilen alanlar olmuş oluyor arkadaşlar.
E, su bölüm çizgisinden bahsetmiştik. İki akarsuyun suyunun e, ayrıldığı noktadır su bölüm çizgisi ve e, ve arkadaşlar e, genellikle dağların sırtlarından geçer demiştik. Burada sırt meselesini biraz ifade etmiş, etmeye çalışmıştık. Ee, özellikle izohipsler konusunda izo, size sırt e, konusunu e, anlatırken izohipslerde işte V harfine benzer bir harf olduğu için e, demiştik diyoruz. Sonrasında arkadaşlar e, akarsuların Türkiye'deki e, açık havzalı ve kapalı havzalı olan akarsulardan bahsetmiştik. Türkiye'de Türkiye'de açık havzalı akarsular dediğimizde işte Karadeniz açık havzası, Marmara açık havzası, Ege açık havzası, Akdeniz açık havzası ve Basra Körfezi açık havzası yer almaktaydı. Bunun dışında burada pembe renkle gösterilen işte şu Aras ve Kura nehirlerinin olduğu bölgelerde Hazar kapalı havzası, Van Gölü kapalı havzası, şurada işte Tuz Gölü'nün çevresinde Tuz Gölü kapalı havzası, işte Konya kapalı havzası, Göller Yöresi, Göller Yöresi kapalı havzası ve Afyon Karahisar kapalı havzalarından bahsetmiştik arkadaşlar. Yani kapalı havzalar malum bu bölgelerdeki akarsular ne yapmıyor? Göl sularını açık denizlere ve okyanuslara ulaştıramıyor diyoruz. Burada rejimine göre akarsular başlığı atılmış olsa da her ne kadar öncelikli olarak debi kavramından bahsedilmişti. Debi, akarsuyun suyunu taşıdığı, e, akarsuyun yatağında taşıdığı su miktarı olmuş oluyordu. Hani burada e, tekellüflü bir tanım var. Akarsu yatağının herhangi bir kesitinden geçen su miktarının metreküp cinsinden değeri falan denilse de bu değil arkadaşlar. Bizim anlatmak istediğimiz e, husus debide sadece su miktarıdır. E, çok uzun uzadıya tanımlarla meşgul olmuyoruz. Debiyi etkileyen faktörler e, ifade edilmek istendiğinde tabii ki daha çok iklimsel faktörler burada ön plana çıkıyor. Mesela o bölgeye düşen yağış miktarı, akarsuyun geçtiği yerlerin arazi yapısı, e, havzadaki kar ve buz erimeleri, büyük kaynaklar, buharlaşma, bitki örtüsü, e, dolaylı olarak etkiye sahip olan eğim, yükselti ve bakı gibi faktörlerden bahsediyoruz.
Daha sonrasında arkadaşlar e, akarsuların işte şimdi rejim kavramından bahsetme durumumuz var akarsularla alakalı. E, rejim biraz önce bahsetmiş olduğumuz debi kavramının, debinin yıl içerisindeki göstermiş olduğu değişikliklere deniyor. Debide olan değişiklikler. Baktığımızda arkadaşlar debi eğer çok ciddi değişiklik gösteriyorsa yıl içerisinde bu düzensiz rejime sahip bir akarsudur. Fakat çok ciddi bir değişiklik göstermiyorsa bu akarsu e, düzenli rejime sahip bir akarsudur diyoruz arkadaşlar. Düzensiz rejime sahip akarsulara örnek olarak vermek, örnek belirtmek gerekirse şuradaki haritadan bunu e, şey yapabiliriz, gösterebiliriz. Mesela e, Amazon Nehri ve Kongo Nehri düzenli rejime sahip akarsular olarak gösterilirken şurada on ve on bir numarayla gösterilen Indus ve Ganj nehirleri e, nedir arkadaşlar? Düzensiz rejime sahip akarsulardır diyoruz. Evet, e, neden Indus ve Ganj düzensizdir? Çünkü etkili oldukları bölgelerdeki iklimler e, bunu mecbur kılmaktadır adeta. E, muson iklimi burada etkili. Muson iklimi e, yaz mevsiminde yağış fazla alan bir iklim olduğu için bu dönemlerde yağış rejimi şey, debisi artar. Diğer dönemlerde debisi azalır. Amazon ve Kongo nehirlerine baktığımızda ise buralar ekvatoral iklim. Buralardaki e, yağış rejimi düzenli olduğu için haliyle akarsuların genel şeyi de düzenli olmuş oluyor arkadaşlar. E, rejimi de düzenli olmuş oluyor diyoruz. Beslenme kaynaklarına göre akarsular demiştik. Yağmur sularıyla beslenenler, kar ve buz sularıyla beslenenler. Yağmur sularıyla beslenenler Akdeniz iklimine aitti. Kar ve buz sularıyla beslenen akarsular daha çok karasal iklim koşullarına ait akarsulardı diyoruz arkadaşlar. Kaynak sularıyla beslenen akarsulara gelince burada e, biraz yukarıda kalmış başlığımız, şöyle göstermeye çalışalım. Evet, kaynak sularıyla beslenen akarsularımıza baktığımızda ise e, bunlar arkadaşlar daha çok bir yeraltı kaynağından beslenen akarsular olmuş oluyor. E haliyle yıl boyunca devamlı beslendikleri için bunların e, debilerinde çok ciddi bir değişiklik olmaz. Fakat Yine kaynağın iklimsel özelliğine göre, mesela burada verilen örnek Manavgat çayı. Manavgat çayında Manavgat çayında e, Akdeniz iklimi özelliği görülür ve Akdeniz ikliminde de malum kış aylarında yağış arttığı için kış aylarında debi artar. Yaz aylarında ise debi azalır diyoruz arkadaşlar. Göl sularıyla beslenen akarsular herhangi bir gölün gidegeni olması lazım. Burada e, küçük küçük işte Eğirdir Gölü'nden veya Burdur Gölü'nden örnekler vermiştik. Bu göllerin şey pardon e, Beyşehir Gölü'nden ve Eğirdir Gölü'nden örnekler vermiştik. Beyşehir Gölü'nün Çarşamba suyu, Eğirdir Gölü'nün de Kovada suyu olarak bilinen gidegenleri vardı. Bunlar e, aynı zamanda bir akarsu olarak göl sularıyla beslenen akarsu niteliğinde yer alıyor. Sel rejimli akarsular, e, sel rejimli akarsular İç Anadolu bölgesinde görülen akarsular denilmiş. Niye? Çünkü bitki örtüsünden yoksun alanlarda görülen akarsular hafif bir sağanak yağış neticesinde sellenme görülür. Karma rejimli akarsularda ise e, işte boyu çok uzun akarsuyun, akarsuyun boyu çok uzun olduğu için birden fazla e, iklim bölgesinden geçer ve e, birden fazla iklim bölgesinden geçtiği için her iklimin özelliğini adeta bünyesine katarak e, devam eder. Mesela burada Fırat, Dicle ve Kızılırmak denilmiş. Mesela Kızılırmak'tan başlayacak olursak Kızılırmak sert karasal Sivas yöresinden, yani sert karasala yakın bir özellikle başlar. Sonra şu İç Anadolu şey tarafları, Yozgat veya Aksaray taraflarında buralarda ne vardır? Step iklimi vardır. Sonrasında Orta Karadeniz yöresi. Orta Karadeniz bölümünde de Karadeniz iklimi e, özelliğini gösterir. Her bölgede farklı özellikler olduğu için karma rejimli akarsu olmuş oluyor. İşte akarsulardaki e, artık yavaş yavaş akarsuların oluşturduğu şekillere doğru geçeceğiz. Ona geçmeden önce akarsular e, işte ne tür aşınım yaparlar? Bunlardan bahsedeceğiz. Akarsuların yaptığı aşınım iki çeşittir arkadaşlar. Bir fiziksel aşınım, şuradaki gördüğünüz gibi. İkincisi de kimyasal aşınım olmuş oluyor. E, fiziksel aşınım akarsuyun mekanik yolla yaptığı aşındırma e, deniliyor. Ve e, burada fiziksel aşınımda etken faktörler bizden sıralanması isteniyor. İşte neler denilebilir? Akarsuyun Tabii, tabii ki en önemli faktör akarsuyun taşıdığı su miktarı etkilidir. Akarsuyun akış hızı etkilidir. Akarsuyun e, yatak yapısı etkilidir. Etrafındaki bitki örtüsü etkilidir. E, gibi faktörler burada ne yapılabilir? Sıralanabilir. E, genel olarak hani mantıksal olarak bunların ezberlenmesi gerekmiyor. Zaten biz bunları kelime kelime sizler ezberleyin, e, sizlere ezberleyin demiyoruz ama e, mantıksal olarak düşüneceksiniz. Yani bir akarsuyun e, yatağındaki yatağındaki kayaçları, yatağındaki malzemeleri kırıntılaması, parçalaması, ufalaması olayı nasıl gerçekleşir? E tabii ki tabii ki e, akarsuyun hızlı akması gerekir veya onu kırıntılaması, ufalaması için bol miktarda su taşıması gerekir. İşte yatağındaki kayaçların biraz yumuşak yapılı olması lazım ki kırıntılanma, ufalanma olsun. Yani buna benzer yorumlar yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında derine ve yana aşındırmalardan bahsediliyor. Tabii buna geçmeden önce kimyasal aşındırmadan da bahsetmek lazım. Burada sol tarafta kimyasal aşındırmadan bahsediliyor. Daha çok akarsuyun yatağında eritme yoluyla yatağındaki kayaçları eriterek yaptığı aşındırmaya biz kimyasal aşınım diyoruz. Yani bir kırıntılanma, ufalanma değil, fiziksel bir değişiklik değil, kimyasal bir değişiklik olması gerekiyor. Akarsu yatağında üç türlü aşınım yaptırır ee, arkadaşlar. Birincisi derine aşındırma yapar, ikincisi yana aşındırma yapar, üçüncüsü de geriye aşındırma yapar. E, derine aşındırma, derine aşındırma şu sol tarafta gördüğünüz gibi basit zaten eğimin fazla olduğu yerlerde akarsu e, ne yapar? Derine aşındırma yapar ve genellikle V profilli vadiler oluşturur. Yana aşındırmanın olduğu yerlerde ise akarsuyun e, sağa sola çarparak de- devam etmesi söz konusudur. Bu çarpma olayı, bu çarpma olayı e, daha çok yan